Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Şimdi size daha önce defalarca anlattığım bir fıkrayı bir kez daha tekrarlayacağım. Ne diyorduk efendim? Hep birlikte et tekrarı ahsen velev kâne 180. Yani bir şeyi tekrar etmek güzeldir. Ahsen, hüsünden gelir. Hüsnü niyet nedir? İyi niyettir mesela, değil mi? Hüsnü kabul, Hasan, bütün bunlar hepsi iyilikten, güzellikten gelen isimler ya da kelimelerdir. Et tekrarı ahsen de bir şeyi tekrar etmenin güzel bir şey olduğunu anlatır. Velev kâne 180, hatta 180 kere bile olsa bir şeyi tekrar etmekten korkma derler. Dünyanın en başarılı stand-upçıları, dünyanın en başarılı komedyenleri, dünyanın en başarılı aktörleri, dünyanın en başarılı öğretmenleri konularını çok çalışıp çok tekrar edenlerdir. Kimden dinlemiştim bilmiyorum. Yıllar yıllar önce oldu. Çok. Belki de 55-60 sene çocukken belki dinledim. Çok ünlü bir aktör sahnedeki provalarının dışında evde rolünü aynanın karşısında oynadığını anlatıyordu. Evet, aynanın karşısına geçermiş, rolünü evde aynanın karşısında kendine bakarak oynarmış. Tabii o anda bütün mimiklerini görebiliyor. Hatta jestlerini, yani el kol hareketlerine de, bakışlarını da, kaşını, gözünü, dudağının oynamasını, aradaki senkronu görüyor. Ve bunu sürekli tekrar ediyor. Burhan Öçal, dünya çapında perküsyon sanatçısı. Yaklaşık 55-56 belki daha fazla arkadaşım. Sık sık da halen görüştüğüm canım dostum benim. Burhan'ın başarısının temel sebebi ne biliyor musunuz? Burhan bıkmadan, usanmadan tekrar eder. Tekrar, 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 tekrar. Öyle melodiler, öyle ritimler atmıştır ki Burhan belki de binlerce kere denemiştir. Bıkmaz. Ama pırırt diye parmakları oynamaya başladığında ritim sazının ya da eski tabirle darbukanın ya da baterinin esas başlangıcı bateridir tabii ki Burhan'ın. Üzerinde Burhan'ın parmaklarını sayamazsınız. Bir kuşun kanat çarpışı gibidir. Bütün bunları tekrar etmesine borçludur. O nedenle ben size bu fıkrayı bir kez daha anlatacağım. Ve bunun gibi pek çok şeyleri anlatacağım. Pek çok konuda. Mutlak surette bir konuyu bir kere duyduysak onu ezberleyinceye kadar beynimizden çıkmayacak şekilde öğrenmeliyiz. Bakınız, Türkiye'de Sadi Şirazi'yi övmek gibi olmasın, Ben yeniden canlandırdığımı düşünüyorum. 30 yıldır bıkmadan usanmadan Sadi Şirazi'nin günümüzde de geçerliliğini halen koruyan, kendi döneminde Sadi Şirazi'nin bazı öyle tavsiyeleri var ki bugün yapmaya kalkarsanız perişan olursunuz. Ama öyle bazı durum tespitleri var ki bugün de halen geçerli. Bunlardan biri neydi? Söylüyorum her zaman. Hükümdar göz yummazsa eşkıya kervan basamaz. Başka bir tane daha var. Eksik olsun zilletle elde ettiğin yemek. Tenceren kaynıyor, şerefin devrilmiş. Mafyalaşmış bir devlet düzeninde, bakınız mafyalaşmış bir devlet düzeninde, yani siyasetin mafyalaştığı, bürokratın mafyalaştığı, iş insanının mafyalaştığı bir düzende elde edilen ekmekler, yemekler, yani siyasetçilerin, bürokratların, iş insanlarının elde ettiği, tabii ki yargının, bürokrat deyince içine yargı da girer elbette. Bürokratların elde ettiği yemekler ne yazık ki zilletle elde edilmiştir. Kötülükle, fenalıkla, kirlilikle, pislilikle. O yemekleri kaynadığı tencere insanın karnını doyurabilir ama o tencereden yemek yiyenlerin şerefleri yerlerde sürünmektedir. Bakınız bugün Türkiye'de mafyalaşmış devlet erkanının, yani kimi siyasetçinin, mafyalaşmış siyasetçinin, mafyalaşmış medyanın, mafyalaşmış bürokratın, mafyalaşmış yargının hatta tabii ki, mafyalaşmış iş adamının, bütün bunların mafya ya da organize suç örgütü lideri olmakla suçladığı bir genç adam, ülkesinin dışında ülkesindeki kirlenmişliği temizlemek için bütün kartlarını açtı. Yani mafyalaşmış devlette ya da devletin bağırsaklarında sıkışan o pislikleri, o kirleri, pasağı, pisi, zehiri boşaltılması için çalışıyor, çabalıyor, kendini feda ediyor. Bana göre kendini feda etti artık. Büyük ihtimalle. Efendim bu başarırsa gelecektekiler ne yaparlar? Bilmem. Suçu varsa yargılasınlar ve yargılayacaklardır da. Ama halk bugün bu mafyalaşmış devlet düzeninin bağırsaklarını temizlemek için kendini feda etmiş bu genç adama çok büyük ihtimalle saygı duyacaktır. Bakın bugün sayıyorum. Mafyalaşmış devlet dediğim bu sistemde bir siyasetçi video çeksin de göreyim 5 milyon kişi izlesin. Hadi göreyim. Öyle zorlamayla, zorlamayla, parayla kurulmuş tuzaklarla falan, dandik hesaplarla değil. Evet, göreyim hadi. Hadi göreyim ya.
Bugünkü mafyalaşmış devlet düzeninde bir bürokrat yapsın aynı şeyi. Kaç kişi izler ya? 500 kişi. 1000 kişi izlemez. O adamı 5 milyon kişi izliyor. Toplamda belki 10 milyon kişi izliyor. Çünkü telif hakkı falan istediyor ki önüne gelen alıyor videosunu, önüne gelen ayrı bir platformda yayınlıyor. Evet, bir iş adamı çıksın ya, çıksın bir iş adamı. Çıksın bir milletvekili. Çıksın bir yargıç, çıksın bir savcı video çeksin. Hadi. Hadi anlatsın, Sedat anlatsın ya. Suçlarını anlatsın. Bakalım kaç kişi izleyecek. Eğer devlet bu hale gelmişse yurt dışında mafya olmakla, çete örgütü lideri olmakla suçlanan o genç adamın suçu değil. Suç mafyalaşmış devletin suçu. Ya mafyalaşmış devlet demeyelim, gelin buna. Mafyalaştırılmış devletin suçu. Aslında devlet tertemiz bir organizasyondur. Mükemmeldir. Aile mükemmel bir organizasyondur. Aile vardır, rezalettir. Aile vardır, harikadır. Çocuklarıyla, eşle, anneyle, babayla, her şeyle beraber mükemmel bir ailedir. Bir de bir aile vardır. 7-8 yaşındaki çocuğundan itibaren babaya kadar herkes her türlü pisliğin içine bulaşmıştır. Burada aileyi kötüleyebilir miyiz? Tabii ki kötüleyemeyiz. Ben de burada devleti kötülemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün kirletilme çabalarına rağmen benim için tertemiz, pırıl pırıl bir devlettir. Ama mafyalaştırılmıştır. Kim tarafından? Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin tarafından değil. Siyaset kurumu tarafından, siyasetçiler tarafından, bürokratlar tarafından, iş adamları tarafından ve ne yazık ki bazı medyanın satılmış kalemleri ve patronajı tarafından mafyalaştırılmış bir devlet vardır. Şimdi yurt dışında işte bu mafyalaştırılmış devletin mafya olarak, çete olarak tanımlamaya çalıştığı, çabaladığı, algı yaratmaya çalıştığı bu devletin bağırsaklarını oradaki mafyalaşmış devletin, yani mafya diye tanımladığı genç bir adam temizlemeye çalışıyor. Ya acı, evet. Artık gelelim mi fıkraya, kıssaya? <laughs> Geleyim. Evet, ne diyordum? 4. Murat, Bekri Mustafa birbirlerini çok severlerdi. 4. Murat çok içki içerdi ama içkiyi herkese yasaklamıştı. Bekri Mustafa hariç. Bekri Mustafa'yı seviyordu çünkü. Onunla güzel sohbetler ediyordu. Fıkra bu ya. Yeni caminin imamı öldü. Başka da imam da yoktu. 4. Murat biraz da zevk olsun diye Bekri Mustafa'yı yeni camiye imam olarak tayin etti. Her ne kadar Bekri Sultanım ben bu işi bilmem, ben dua okumayı bilmem dediyse de git bakayım dedi. O gün de bir cenaze vardı yeni camide. Ne yapacak? İmam kıldıracak cenaze namazını. Yahu Bekri bırakın cenaze namazı kıldırmayı. Dua bile bilmiyor. Neyse geçti, fısırdı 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 falan filan. Sonra bir ara tabutun Üzerine eğilip fıs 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 bir şeyler söyledi. Aldılar tabutu taşırlarken cemaatten yaşlı olanlar geldiler Bekri'ye. Hoca efendi dediler, biz hiç böyle bir şey görmedik bugüne kadar. Mevtanın kulağına bir şeyler mi söyledin? Evet söyledim dedi Bekri. E ne söyledin? Şimdi gidecek o bir dünyaya. Münker ve Nekir, hesap soran melekler yani. Onu karşılayacaklar ve ona bu dünyadaki durumu soracaklar. Dünya ne halde diye. Sen bu soru sorulduğunda dersin ki Bekri Mustafa yeni camiye imam oldu. Onlar dünyanın halini anlarlar. <laughs> Canlarım. Bakın bakanlara, bakanlara bakın. Ülkeyi yöneten yüksek zevata bakın. Anlarsınız. Bak şimdi çok değerli bir örnek vereceğim. Çok değerli bir örnek. Rüştü Saraçoğlu. Tanıyanlarınız vardır, tanımayanlarınız vardır. Sevenleriniz vardır, sevmeyenleriniz vardır. Ben olaya tanınma, tanınmama, sevme, sevilmeme açısından bakmayacağım. Kendisiyle çok uzun sohbetlerim de yoktur. Sadece bir kere Hong Kong seyahatinde beraber olduk. Dışişlerin ya da bir büyükelçiliğimizin kokteylinde sohbet ettik. Sonra da galiba birkaç kere kısa aralıklarla ama yıllardır takip ederim Rüştü Saraçoğlu'nu. Evet. Dedesi Rüştü Saraçoğlu da Türkiye Cumhuriyeti'nin eski başbakanlarındandır. Ben Rüştü Saraçoğlu gibi devlet adamlarını, profesyonellikten gelen ama devlet adamlığını da genlerinde taşıyan insanları çok takdir ederim, çok beğenirim, çok severim. Bana göre yanlış yapsalar bile asla kötü niyet aramam. Neden? Çünkü o yanlış dediğim şey bana göre yanlıştır. Ama bilirim ki o mutlaka devlet için en doğru olanı yapmıştır. Ama ben yine de benim penceremden yanlış olduğunu söylemekten çekinmem canlarım. Kırmadan dökmeden. Şimdi bakınız Rüştü Saraçoğlu iki gün üst üste iki tane tweet attı. Belki daha fazla attı ama benim en sevdiğim, en beğendiğim, beni çok etkileyen iki tweetini şimdi sizlerle paylaşacağım. Diyor ki Rüştü Saraçoğlu, ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda mafi yani eğilmez, hazinedeyken, hazine müsteşarıyken yani, Merkez Bankası hazine ilişkilerini bir kurala bağladık. Ama fazla yaşamadı bu disiplin. Bu disiplin aslında İbrahim Çanakçı ve pek çoğunuzun alay ettiği, kafa bulduğu merhum Kemal Unakıtan döneminde de yaşadı. Bence yaşadı. Olabilir. Kemal Unakıtan'a kızarız, şöyle yaptı, böyle yaptı, tamam hepsi peki diyelim. Yargılandıysa, mahkum da olduysa hepiniz haklısınız.
Efendim yargılatmadılar. Yok, o zamanlar yargı gayet iyiydi. Neyse, geçtik. Ama ikisinin, yani İbrahim Çanakçı ve Kemal Unakıtan döneminde de ben bu uygulamanın doğru yürüdüğü kanaatindeyim. Benim kanaatim, bakın tekrarlıyorum. Sonra çöktü. Bilhassa 2012'den sonra, 2013'ten sonra tamamen çöktü. Bitti. Devlet diye bir şey kalmadı. Yani bu bakanlık zaten hazine müsteşarlığı tek adam sistemine geçildikten sonra, tek adam rejimine geçildikten sonra hazine müsteşarlığı da kaldırıldı. Yerine Hazine ve Maliye Bakanlığı diye bakanlık kuruldu. Yani Hazine Maliye Bakanlığı'na bir nevi bağlanmış oldu. Yani devletin hazinesi siyasetçiye bağlanarak arada bir hortum kondu siyasetçiyle. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Tek adam rejiminin Türkiye'ye yaptığı en büyük kötülüklerden birisi, en büyük kötülüklerden, en büyük, en büyük, en büyük kötülüklerden birisi müsteşarlık makamını kaldırmasıdır. Müsteşar devletin içinden süzüle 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 gelen adamdır. Yani müsteşar gelişmiş demokratik hukuk devletlerinde, Avrupa Birliği ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasetçiye karşı devleti koruyan adamdır. Evet, siyasetçiye gerektiğinde direnebilen, yanlış düşünüyorsunuz diyebilen adamdır. Neden siyasetçi devleti bilmez? Ama bürokrat gelmiş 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 müsteşar olmuş ya. Belki 35 senesini, belki 40 senesini vermiş devlete. En güzel günlerini vermiş ve pişmiş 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 devleti yutmuş artık. Ve devletle kendini bütünleştirmiş. Onun için artık devlet demek millet demek. Siyasetçinin yapacağı her yanlış millete zarar vereceği için devleti koruyandır müsteşar. Tek adam rejimi müsteşarlığı kaldırdı, attı, yerine bakan yardımcılığını getirdi. Bütün bakan yardımcıları AKP eski milletvekilleri, partizanlar, siyasetçiler bir bok da bilmezler. Hiçbir bok bilmezler. Tek yaptıkları şey bakanla parti teşkilatları arasında köprü vazifesi kurmak. Bakanın konuşmaması gereken yerlerde çıkıp saçma sapan aptalca laflar etmektir. Ne yazık ki. Evet. Tek adam rejimi Türkiye'nin en mükemmel kurumlarından biri olan müsteşarlığı yok etti. Ya müsteşar ne demek ya? Şuradan geliyor. Değil mi canlarım benim? İstişareden geliyor. Yani tartışma, konuşma, karşılıklı birbirleriyle müşavere etme. Nerede? Var mı? Bakanla bakan yardımcısı neyi müşavere edecekler?
Bakanlar, biz tanırız biliriz, öyle müsteşarlar gördük, öyle müsteşarlar tanıdık ki siyasetten gelen bakan müsteşarına şunu yap dediği zaman müsteşarı derdi ki Sayın Bakan bir dakika. Siyasi açıdan size bir şeyler kazandırabilir belki ama geçicidir. Kalıcı olarak devleti perişan eder. Evet, biz böyle müsteşarlar gördük. İşte o müsteşarlar olmasın diye AKP zihniyeti, tek adam rejimi ülkemizin en güzel kurumunu kaldırdı attı. Yerine dandik, kasabalı, on para etmez, bir bok bilmeyen siyasetçileri, siyaset eskilerini, milletvekili dahi yapılmayan bir sürü hergeleyi götürdü, bakan yardımcısı yaptı. Ya canlarım, ne büyük felaket. Değil mi? Evet, demek ki Türkiye ne halde, ülke ne halde? Bekri Mustafa'nın Mefta'nın kulağına söylediği halde. Bakın şimdi devam edeyim. Rüştü Saraçoğlu bir tane daha. Demirel Başbakan, ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanıyım. Bir basın toplantısı yapacak yeni başbakan olmuş. 1991'den söz ediyor. DYP-SHP koalisyonu. Beni de çağırdı ve arabasında rutin sorular soruyor. Rezervler ne kadar dedi, söyledim. Bana sordu. Akreditif açıkları dahil mi? Canlarım, belki de hepiniz akreditif ne demek biliyorsunuz. Akreditif demek bilmeyenleriniz için söyleyeyim, bilenleriniz için tekrarlayayım. Akreditif demek yurt dışından getireceğiniz, satın alacağınız her türlü mal ve bilgi için verdiğiniz siparişin bankalar tarafından, sizin bankanız tarafından karşı tarafa açılacağının bir bakıma garantisidir ya da açılmış olmasıdır. Akreditifi bazen açarsınız, bankanız, muhabir banka sizin hesabınıza da varsa ya da yoksa kredinizden kullandırarak sizin adınıza satıcı firmaya yurt dışındaki hesabına parayı gönderir. Peşin akreditiftir bunun adı. Bir de kredili akreditifler vardır. Satıcı firma sizin bankanız aracılığıyla sizden ödemenizi peşin almaz. Buna da mal mukabili akreditif denir. Yani önce satıcı firma malı gönderir Türkiye'ye, bizim sanayicimize, ithalatçımıza. Buradaki muhabir bankası da ithalatçının ya da sanayicinin ya da iş insanının neyse borcunu bilahare öder. Öyle bir başbakan ki Süleyman Demirel bu inceliği biliyor ve soruyor, akreditif açıkları dahil mi? Bugün Türkiye'nin ne kadar akreditif açığı olduğunu biliyor muyuz canlarım biz? Hayır, biliyor muyuz? Merkez Bankası böyle bir açıklama yapıyor mu? Ben merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugüne kadar hangi Merkez Bankası'na ya bizim akreditif açığımız var mı diye sordu. <laughs> Sorduysa bileklerimi keserim. Sorduysa bileklerimi keserim. Ya Merkez Bankası'ndaki rezervleri satıldığından haberi yoktu Cumhurbaşkanı'nın. Satıldığını bilmiyordu da Naci Ağbal uyardı. Uyardı da ne oldu? Naci Ağbal da gitti. Böyle devlet yönetilmez canlarım. Devlet böyle yönetilirse eğer devlet yönetilmemiş sayılır. Nitekim yönetilmiyor. Peki düzelecek mi? Of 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 of. Öyle bir düzelecek. Öyle güzel günler göreceğiz ki lütfen not edin. Recep Tayyip Erdoğan ve zihniyetinin iktidardan düştüğü gün Türkiye kurtuluşunun %90'ını gerçekleştirmiştir. Ya Türkiye'nin sorunları çok büyük. Çok büyük sorunları var. Ama unutmayın, bir futbol takımı küme düşmek üzereyken öyle bir yönetim geliyor ki, öyle bir yönetim geliyor ki o küme düşmek üzere olan takım sezon sonunda ligi 4. 5. 6. bitirebiliyor. Neyle? Yeni yönetim sayesinde, yeni teknik direktör, yeni kadro, yeni futbolcular sayesinde. Siyaset de böyle, devlet yönetimi de böyle. Her zaman, 2,5 yılda daha doğrusu söylüyorum. Türkiye'nin her şeye rağmen, bakınız, dün açıkça söyledim. 1,2 trilyon dolar iç ve dış borç toplamı olduğu halde ben bu ülkeyi yönetsem mesela, iddia ediyorum ya, tabii benden çok daha başarılılar var ve ben talip de değilim. Ama iddia ederek söylüyorum, ben bu ülkeyi yönetsem bu ülkenin ekonomik sorunlarını çok kısa zamanda çözebilirim. Çok kısa zamanda çözebilirim. Dünyanın en güçlü müessesesi güven müessesesidir. Güvenilen bir insansanız, bütün herkes, bütün iş dünyası size güveniyor ise, defonuz da yoksa çözemeyeceğiniz hiçbir sorununuz yoktur. Defoluysanız sizin önünüze servet yığsalar, siz o serveti de yiyeceğiniz için <laughs> size kimse güvenmez. Sizin de iş yapmazlar. Haliyle size o serveti de vermezler. Türkiye o kadar kolay kurtulur ki. O kadar kolay kurtulur ki. Tek bir şart var ya. Recep Tayyip Erdoğan ya istifa edecek ya da Recep Tayyip Erdoğan iktidardan demokratik bir yolla, yani sandık yoluyla, seçim yoluyla indirilecek. Bu kadar basit. Size yemin billah ederek söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı makamından indiği gün Türkiye kurtuluşunun %90'ını başarmıştır. Bu kadar basit. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.